Yüreğir'de seçim var. Hiç kimse için çantada keklik değil Yüreğir.
Hakikaten değil.
Orada C H P son dakikada Ali Demirçalı ismini açıklamıştı. Eğer Cumhuriyet Halk Partililer rant peşinde, adamcılık peşinde koşmayıp Ali Demirçalı'yı ilk müracaat ettiğinde aday olarak açıklasaydı bugün daha farklı şeyler söylerdik sevgili Ersen'ciğim.
Doğru. Doğru hocam.
Doğru mu?
Doğru.
Ne zaman aday yaptılar? DEM Parti, Zeydan Karalar DEM Parti'ye tezgah yapın da iş bozulunca yirmi Şubat Salı günü saat on altı otuz gibi adaylığını bildirdi.
Son.
Ve o günden bu yana da var gücüyle çalışıyor.
Hakikaten öyle.
AK Parti'nin adayı da sağlık sektörünün çok sevilen bir ismi. Herkese dokunduğu bir gerçek Halil Nacar. İkisine de başarılar diliyorum. Burada yarış iki parti arasında geçecek. DEM Parti oyunu ne kadar fazla alırsa Halil Nacar'ın şansı o kadar artacak. Ha, yeniden Refah'tan aday olan eski AK Parti milletvekili ve AK Parti'nin iki bin dokuz iki bin on dört Büyükşehir adayı Abdullah Torun yeniden Refah'tan ne kadar oy alırsa Ersen'cim, Ali Demirçalı'nın şansı o kadar artacak.
Evet. Evet.
Yüreğir için çok mutluyum. Şu açıdan iki vizyon sahibi. İkisi de projeleriyle Yüreğir'in çehresini değiştirecek isimler. Ha, bunlardan hangisi avantajlı olabilir? İkisini önümüzdeki hafta artık isimleri neler yapabileceğini, hangi isimden ne kadar umutlu olmamız gerektiğini anlatacağım.
Anlayacağız. Evet.